Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle beraber hep birlikte aklımdaki insan beni nasıl birisi olarak görüyor, beni nasıl tanımlar ve çevresine nasıl anlatıyor? Yani anlatıyorsa eğer nasıl anlatıyor buna bakacağız. Zaten nasıl anlattığı çıkacaktır. İlla ben birilerine çıtlattığını düşünüyorum. Bu arada bugün itibariyle enerjiler çok yüksek ve güzel. Bunu nereden anladım? Çünkü bu açılımı başlattığımda, yani kayıt tuşuna bastığımda ve videoyu açtığımda yükseldim yani, böyle hani sabah programlarına giriş yaparken kadınlar böyle <laughs> oynaya oynaya gelir ya, oynaya oynaya gelesim geldi. O yüzden iyi hissettirdiniz bana. Teşekkür ediyorum bunun için öncelikle hepinize. Çünkü mesela bazen yorumlarda geliyor işte, açılım kötü çıktı ama kabul etmiyorum, siz ağlamışsınız falan. Yok, henüz ağlayıp açılım yapacak kadar delirmedim. Ağlıyorsam o açılımı yapmam ben. <laughs> Merak etmeyin, bu bir enerji işi ve yaptığımızda bu. Buraya yansıyanlar da sizin enerjileriniz oluyor. Tüm sır perdelerinin kalkmasını istiyorum. Kartlarımız bize yol gösterici olsunlar. Ve şöyle bir enerjiyi de temizleyelim. Zaten güzel bir enerji var. Ben tütsümle de bunu biraz daha sabitlemek istedim. Hem kendi adıma hem sizin adınıza. Bakalım neler göreceğiz bugün <laughs> diyormuşum. Kartlarımı karıştırayım ve bir başlayalım. Siz de lütfen bu sırada aklınızdaki insana niyet edin. Bu insanın merak ettiğiniz, yani sizi nasıl gördüğüne dair düşünceleri de tabii burada çıkabilir ama ben daha çok şuna niyetleneceğim söyleyeyim. Çünkü düşünce açılımını daha yeni yaptım, dün yaptım. Onu oradan bakabilirsiniz ne düşünüyor diye. Ama bugün bu insan beni nasıl görüyor? Yani onun gözünde ben nasıl biriyim? Ve çevresini anlattığında da nasıl biri olarak anlatıyor. Hani buradan şeyi de kapabilirsiniz mesela. Bunu bilerek eğer böyle %50 mesela ya da %20 rezone olduğunuzu hissediyorsanız mesela negatif bir şey, olumsuz bir şey söyleriz. Bunu düzeltebilirsiniz mesela. Hani bu tarotu bu yüzden seviyorum. Gerçekten bazı durumlarda 1-0 önde başlamamıza, 1-0 önde gitmemize sebep oluyor. Tamamen size niyetli bir açılım. Hiç aklınız kalmasın. Nokta atışları gider mi? Gider efendim <laughs> diyormuşum. Tamam. Hadi bakalım. Şöyle bir aklımdaki insan, aklınızdaki insan sizi nasıl görüyor? O kadar çok değnek dörtlüsü alıyoruz ki. <clears throat> Dünya, değnek dörtlüsü, şeytan ve değnek prensi. Kılıç dörtlüsü, kupa kraliçesi, Azize. Tamam, şeytanın altına Azize gelince ben anladım, İmparatoriçe. Şimdi dişiler, dinleyen dişiler daha yoğunlukta olduğu için bakın dişi kartlarımız nasıl hemen enerjilerle geliyor. Erkek değil kadın figürler geliyor. Sizi düşünüyor diye sorduğumuzda. Adım atacak mı desek erkek figürler burada belirdi. Düşünüyor mu diye dişi figürler ama hiç problem etmeyin. Zaten ben konuşurken de dişi enerjiye hitap ediyorum genelde ama bu kesinlikle kolektifteki dişilerin fazla oluşundan kaynaklı bir şey. Yani siz burayı alabilirsiniz. Sizin hikayenize uyumlanıyorsa mesela. Çünkü az çok neler yaşanmış olabileceğini de söylüyoruz. Aa, iki kart geldi. Aa, tamam. Tamam. Bu insan sizi nasıl biri olarak görüyor dediğimizde bir kere sizin gerçekten dengeli bir karakterinizin olduğunu düşünen bir kişilik. Ama bunun yanı sıra sanki sizin hakkınızda şöyle bir düşüncesi var bu insanın. Yani daha önce yaşadığınız bir olayı bu insana anlatmış olabilirsiniz ya da hayatınızdaki bir durumu biliyor olabilir. Çünkü sizin öncesinde bu insanın hayatınıza girmeden önce ya da hayatınızdayken bilemiyorum ama yara aldığınızı düşünen bir karakter. Yani bir yerden sizi yaralı bir ceylan <laughs> olarak görüyor diyormuşum. Öyle değil ama bir takım kırgınlıklarınızın ve üzgünlüklerinizin farkında. Bu anlamda sizi geçmişten yaralar getiren bir kişilik olarak görüyor. Bunun yanı sıra şöyle bir düşüncesi de var sizin için. Şimdi fiziksel özelliğe de geçeceğim ama direkt ben şöyle bir yoğun olan kısımdan başlamak istedim. Sizin için şöyle bir düşüncesi de var. Yani bakış açısına baktığımda şunu da düşünüyor bu insan. Kendinizi çok fazla savunmaya aldığınızı, bazı durumlarda geri durduğunuzu, yani sizi yaralayan ve yıpratan durumlardan dolayı karakterinizde ve kişiliğinizde gerçekten geri çekilmeler yansıttığınızı düşünen bir kişilik. Yani geçmişten getirdiğiniz pişmanlıklarınızın olduğunu düşünüyor ve bu insan aynı zamanda sizin hakkınızda çok fazla düşünen bir insan. Bunu bilin. Şimdi siz de denge görüyor gerçekten ve ciddi niyetli bir kişi olduğunuzu biliyor. Şimdi burada kupa kraliçesi bakın ne kadar güzel. Dişiler için de uyumludur, erkekler için de uyumlu olacaktır. Tarotta cinsiyetin çok da bir önemi yok. Özel açılımlarda evet önemlidir ama burası kolektif, tamam mı? Kolektife göre yorumluyoruz o yüzden. Bir kere duygusal bir tarafınızın olduğunun farkında. Yani duygusuz demiyor sizin için. Gerçekten duyguları güzel yaşayabilecek bir insan olduğunuzun farkında. Ve bir olgunluk da görüyor sizde bu kişi. Özellikle yani şunu da aldım mesela, çevreye anlatıyorsa eğer, yani anlattığında insanlara sizi olgun olduğunuzu söyler. Yani böyle lay lay lon bir karakteriniz olmadığını söyler. Bunun yanı sıra gerçekten ciddi düşünülebilecek bir insan olarak da görüyor. Ama geldik zurnanın zırt dediği yere diyormuşum. Şimdi şeytan kartını farklı şekillerde yorumlayabilirdim ama şunu söylemek istiyorum altında Azize kartıyla beraber.
Size karşı inanılmaz fiziksel anlamda bir beğenisi var. Yani sizi arzulayan bir insan. Sizinle, nasıl desem, <laughs> tamam söyleyeceğim. Fantezi hayal ediyor olabilir bu kişi. Bir kere bunu bilmeniz gerekiyor. Yani kesinlikle daha öncesinde bir cinsellik yaşamış olun veya olmayın. Bir önemi yok. Sizi arzulayan bir insan. Kesinlikle bu anlamda sizi istiyor yani. Hani istemek denir ya. Sizi istiyor ve bunu da düşünüyor ama bakın sadece salt olarak bu değil yani. Burada şeyden bahsetmiyor bize. Salt cinsellikten bahsetmiyor. Hani bu da çevreye sizi böyle falan anlatmıyor. Aman sakın o düşüncelere girmeyin, tamam mı? Yani burada dediği şey, sen ciddi düşünülecek bir insansın ve ben senin ciddi olgun bir karakterin olduğunu biliyorum. Ama bunun yanı sıra seninle cinsel bir şeyler paylaşmak da istiyorum. Çünkü bu anlamda sana çekiliyorum. Özellikle siz dişiyseniz, dinleyen taraf dişiyse, yani sizin de bunu istediğinize dair bir fikri var bu kişinin. Gerçi erkekseniz de böyle bir fikri var ya. Bu tamam, bu böyle söylemem gerekiyor bunu. Yani karşılıklı bir şey olmuş, bir çekim olmuş arada. Bir de şöyle bir düşüncesi de var. Kendisini bazen biraz size karşı yetersiz gördüğü durumlar var. Yani nasıl yetersiz görüyor desem, biraz nasıl davranması gerektiğini bilmiyor size karşı. Tamam mı? Yani bunları bu kadar söylüyor mesela, kafasında bir yerlere oturtuyor ama bir yaklaşım sergileyecek mesela kendisi size. Çünkü ben sizin görünüşünüzün ve bunun yanı sıra olgun da tavırlarınızın, olgun davranışlarınızın bu insanı harekete geçirdiğini düşünüyorum. Eğer olgun bir insan değilseniz hemen burada videoyu <laughs> kapatır mısınız? Burası sizin için uygun değil, tamam mı? Şaka yapıyorum. Neyse. Çıkan çıkmıştır zaten. Ve bu insan harekete geçiriyor bu tavırlarınız, kişiliğiniz, öyle söyleyeyim. Ve bir imparatoriçe kartı. Şimdi eriller bunu imparator, erkekler bunu imparator olarak alabilir. Dişiler imparatoriçe olarak kabul etsin. Nedir bu? Herhalde aklımdaki insan beni nasıl biri olarak görüyor diye sorduğumuzda gelebilecek en güzel kartlarımı <laughs> seçtik. Ne yaptıysak. Bir kere maddi manevi besleyebilen bir gücünüz olduğunu, tamam mı? Böyle düşünüyor. Hani böyle nasıl desem, gerçekten nirvana bir şeyler, nirvana bir güzellik ve duyguları yansıtabilme enerjisi, hatta nasıl desem dikkat çeken bir yapınız olduğu ve bağ hayatındaki çoğu konuyu oturttuğuna dair bir şeyler söylüyor ama bu insan mesela şöyle bir düşüncesi de var. Dış güzelliğinizden ziyade hani evet fiziksel olarak beğeniyor, görünüş olarak beğeniyor, onda bir sıkıntı yok, burada aklınız kalmasın ama bundan ziyade mesela ruhani olgunluğunuza biraz daha kapılmış. Mesela bu aklınızdaki insan çok da dış güzelliğe bakmıyor olabilirmiş gibi aldım ben bunu kolektifte. Onu söyleyeyim. Tabii ki de bakıyor. Çünkü onlar hakkında da bir şey söyledi. Zaten cinsellik temelli verdi burada ama ruhunuz da çok önemli. Yani sanki biraz dengeyi de, dengeli olmanızı da burada kendisi de bir dengeye koymuş. Hani anlatabiliyor muyum? Hani Zaten bu aklınızdaki kişi biraz bir şeyler dört dörtlük olsun, mükemmel olsun diye uğraşan bir insan. Ve bunu sizde görmüş. Bunun yanı sıra şöyle bir şey söyleyeceğim ama. Yani kafasını karıştıran bir durum var bu insanın size bakış açısında. Şimdi nedir bu? Evet, her şey tamam. Cinsel çekim var, çekim var, tutku var, beğeniyor da ama bu insan şöyle bir şey de düşünüyor. Yani tam bir nasıl desem, size karşı olan duyguları eşitleyemiyor, dengeleyemiyor. Bu anlamda kendisi biraz şaşırmış. Hani kendisi şey diyor, evet sende bunların hepsi var ama ben çok fazla senin hakkında düşünüyorum ve nasıl yaklaşabileceğimi tam olarak kestiremiyorum. Bir birliktelik istiyor sizinle, bunu düşünüyor. Ruhsal anlamda gerçekten bu insanın kalbinde derinliklerine bir yere dokunmuşsunuz. Hani burada kupa ikilisi bize birliktelik temasını verir ve hatta işte değnek şövalyesi adım atmak istiyor. Ama nasıl yaklaşacağı konusunda mesela o anlamda nasıl bir tepki verirsiniz ya da nelerden hoşlanırsınız, bunlar hakkında çok da fikri olmayan bir insan olabilir bu insan. Biraz daha kendisini o yüzden şu an bu tür düşüncelere kaptırmış. Ama ben beğendim. Yani size karşı olan düşüncelerinde burada bu insanın hoş ve güzel şeyler var. Bunları düşünüyor ve sizi böyle biri olarak görüyor. Bir kere en önemlisi sizi olgun görebilmesi. Gerçekten olgunsanız size bakış açısı kadar bir şeyler bu insan için çok ciddi diyebilirim. Ve güzelliğiniz, fiziki duruşunuz konusunda da açıkçası öyle bir şüpheniz olmasın. Tamam. Şimdi devam edelim. Peki bu insan sizi çevreye nasıl anlatıyor? Yani en yakınlarına, arkadaşlarına, ailesine ya da birini anlatacak olsa nasıl anlatır? Hani bu da bir soru. Mesela kimseye anlatmıyordur daha. Çoğu anlatıyordur bence. <laughs> Ama eğer anlatsaydı nasıl anlatırdı ya da anlatıyorsa nasıl anlatıyor? Hadi bakalım buna bakalım bir de. Kendi içinde düşüncelerini gördük, düşündüklerini gördük. Değnek onlusu, değnek kralı. Değnekler burada konuşuyor. Yani bir kere sizi birini anlatırsa ya da anlatıyorken bu insan arzularını net bir şekilde dile getiriyor, onu söyleyeyim. Yani size olan isteğini, cinsellikten bahsetmiyorum. Sizi istediğini bir şekilde dile getiriyor. Hatta sizinle olan görüşme isteğini insanlara anlatıyor. Bunu bilmeniz gerekiyor ama şöyle bir şey de var. İnsanlara anlatırken sizin için diyor ki ben onun duygularından emin olamıyorum. Ben böyle bir insan var. Mesela size anlatıyor, tamam mı? Böyle bir insan var. Ben bu kişiyi beğeniyorum. Ama bir geleceğimiz olur mu bilmiyorum. Bir görüşme istiyorum ya da işte bir mesela eskiden gelen biri ise bu, ben onu özlüyorum da diyor. Çünkü kupa altılısı, şimdi burada enerjiyi bölmek zorundayım. Kişiden kişiye kolektifte değişecektir. Çoğu için mesela yeni tanışanlar için bir görüşmeyi anlatır. Eski birisi içinse ya da tanınan birisi içinse bir özlemi anlatır ama yine görüşmeye çıkar. Özlemin sonunda görüşmek içindir. Anlatabiliyor muyum?
Siz anladınız zaten durumu. Böyle bir insan var. Bana duygularını yansıtmıyor. Tam olarak ne hissettiğini bilmiyorum. Ben de duygularımı yansıtma konusunda o kadar iyi değilim. Bu anlamda da birbirinizi biraz tamamlıyorsunuz. Haberiniz olsun. Para kralı ve para kraliçesi çünkü. Ve yorulduğumuz durumlar var. Mesela yine burada enerjiyi böleceğim. Şöyle söyleyeceğim. Bu insan bir ex partnerse ya da bir kocaysa, eşse ya da bir karıysa, eşse, işte anladınız. Yani tanıdığınız, zaten bildiğiniz bir insansa bazı aranızdaki durumlardan dolayı önünü göremediğini söylüyor. Eğer yeni biri ise ya da platonik biri ise mesela bu kendi hayatımızda ayrı ayrı yaşadığımız durumlardan ve ilişkiye bakış açımızdan dolayı gelecekte ne olur çok da bunu kestiremiyorum dediği bir halde açıkçası kendisi. Bir yandan size çok güçlü de gören bir kişi bu. Yani karakteriniz hem çok sağlam hem de şöyle bir şey, biraz egolarınızın olduğunu da düşünüyor ama bu egolara bakış açısı mesela bu insanın şöyle, zaten sizi beğeniyor ya fiziksel anlamda, şunu söylüyor yani kendi içerisinde bu insan. Kendisinin farkında. Sizi dışarıya anlattığında kendisinin farkında olan birisi zaten. Yine de ben bu insana adım atmak istiyorum. Ama o ilişkilere biraz karamsar bakıyor ve bazen işte duygularımızı birbirimize tam yansıtamadığımız için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yine de hayatıma bir mutluluk getireceğini görüyorum, biliyorum. Çünkü onu hayal ediyorum. Ve hoşlanıyorum. Yani çevresini anlatırken sizi şöyle anlatır. Ne kadar hoşlandığından bahseder ve biraz yardım alır da gibi size adım atma konusunda ya da yaklaşma konusunda. Çünkü zaten önünü göremeyen ve nasıl adım atacağını bilmeyen bir insan bu anlamda yardım alır. Çünkü sizden de tam sizin de tam ne hissettiğinizi bilmediğinden dolayı böyle bir durum söz konusu. Ama şundan da bahsediyor mesela. Bakın bunu kendi de düşünüyordu. Çevreye anlatırken de şunu söylermiş. Yaşadığı bir takım hayatında olumsuz, yani sizin hayatınızda yaşadığınız ya da bu insanla yaşadığınız olumsuz şeyleri de katıyor araya. Farklı bir deste kullanacağım. Bu desteği göstermeyeceğim. Biliyorsunuz zaten Sprich mit mir. Bendekiler Türkçe olduğu için telif yiyorum. <laughs> Kartı basan hanımefendi tarafından. Videolarım kaldırılıyor. O yüzden göstermeyeceğim ama ben burada bakacağım, tamam mı? Yani bu insan daha fazla sizin hakkınızda ne söyler diye. Bir kere eğlenceli bir yapınız olduğunu söylüyor kendisi. Yani eğlenilebilecek, vakit geçirilebilecek bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani duygularını etkilemişsiniz bu kişinin, öyle söyleyeyim. Hatta normalde bu insan, aklınızdaki insan çok fazla duygularına odaklı değil de mantıken hareket eden birisiyken Siz bir şekilde etkilemişsiniz. Biraz şöyle bir şey. Aranızda mesela daha öncesinde cinsel bir şey yaşandıysa sadece cinsellik var aramızda diye kendini kandırdığı durumlar da var. Ya da bazen sadece cinsel olarak bu insanı istiyorum dediği durumlar da var. Yani aranızda cinsellikle ilgili bir konu kesinlikle var ama bu biraz kafaları karıştırıyor burada, onu söyleyeyim. Ama kalben de sizi hissettiği bir noktada ve gerçekten sohbetinizin hoş olduğunu düşünüyor. Yani sizinle konuşmayı seven, iletişim kurmayı seven bir kişilik. Yani nasıl desem, kendi içerisinde bunları da düşünüyor. Yani oldukça fazla sizi düşünüyor olduğunu görüyorum. Yani bazı şeylerin farkında. Size baktığında direkt heyecan verici bir şeyler buluyor. Gerek dış görünüşünüzle, gerek duygulu, yani nasıl desem ona hissettirdiğiniz şeylerle. Çünkü farklı bir şeyler hissediyor bu kişi. Ve bunun farkında, bir farkındalık kazandırdığınızı söyleyebilirim bu insana. Ve bakın burada bir kupa altılısı vardı. Elimdeki kartta da zaten yakında daha fazla bir şeylerin gerçekleşeceğini söylüyor. Yani bu insan sizinle bir buluşma, bir görüşme, bir şey net bir şekilde isteyecek. Bunun planını da kendi kafasında yaşıyor. Ama mesela şu an hala ben iletişim kopuklukları olduğunu, ben değil ya o <laughs> düşünüyor bir saniye. Karşı taraf hala iletişim kopukluğu olduğunu düşünüyor. Bunu da zaten söylemiştik ha. Çünkü size nasıl yaklaşması gerektiğini bilmiyor. Bazen cevap vermiyor olabilir bu kişi. Bazen yazmıyor olabilir. Çünkü tam olarak nasıl bir iletişim sağlanması gerektiğini hala sizinle bilmiyor. Bu da biraz kafasını karıştıran bir durum diyebilirim. Devam edeceğiz. Ya ben çok sevdim size bakış açısını. İyi ki keşke oynayarak açsaymışız açılımı, değil mi? <laughs> Şöyle sabah programlarına giriş gibi. Ya bir kere şu beni çok etkiledi. Bakın karşı tarafın cinsiyeti hiç fark etmez. Bize iki eş kart veriyor. Para kralı ve para kraliçesi. Yani kendisini ne kadar değerli görüyorsa, ki az önce bir imparatoriçe kartı da vermişti. Sizi de kendisiyle eş değer bir yerlerde görüyor. Anlatabiliyor muyum? Hatta kendisini bazen size karşı biraz daha çekingen bir tavırda hissediyor. Hani nasıl yaklaşacağını bilmediği, bayağı sizi koymuş bir yerlere. Ama duygularınızdan emin olamadığı noktalar da var. Bunu da bilin. Yani sizde de zaten bir şey varmış gibi. Hani duygu çok da yansıtmamışsınız gibi bu insana ya da şu an duygularınızı gizli olarak gözüküyorsunuz. Yani çok net olmayan konular var diyebilirim burada kılıç sekizlisiyle beraber. Bakın. Bir güne bakan aldık. Çok mutlu etti bu beni. Devam edelim. Evet, Ekinoks o kadar denge denge dedik. Yani kesinlikle dengeli bir karakter olduğunuzu düşünüyor ve kendisini de dengeleyebileceğinizi düşünüyor. Ve bakın bir lotus, yani diyor ki bilge.
<laughs> Bilge bir insan. Yani birçok şeyin farkında olduğunuzun, ayık olduğunuzun farkında. Yani sizinle beraber değişik bir boyut yaratılıyor burada. Değişik bir iletişiminiz var aslında bu insanla. Ki kişinin size karşı bir tutkusu zaten var. Bunu söyledik ama bunun yanında hissettiği bir aşk da var. Yani tutkuyla aşkın karmaşık hali gibi düşünün. Bir hayranlıktan da bahsediyoruz burada güne bakan kartıyla beraber. Ve özgür bir yapınız olduğunu söylüyor kendisi. Aynı zamanda bu insanın hayatına yenilikler getirebileceğinize dair düşünceleri de var. Ve sizi kıskanan bir kişi, bunu bilin. Mesela güzel buluyor zaten sizi, bu anlamda sizi kıskanıyor. Evet. Yani kıskanç bir yapısı var bu kişinin ve sizi kıskandığını söyleyebilirim ama bu kötü değil. Ve şöyle bir şey, bu insan bir de şöyle bir şey de düşünüyor. Size nasıl yaklaşacağını bilmediği için ya da şu an nasıl, ne tür bir adım atacağını bilmediği için sizi her an kaybedebileceğine dair bir düşüncesi de var. Onu söyleyeyim. Yani bir şeyler biraz da sanki aranızda ufak tefek engelleri de düşünen bir insan ama bunu çok geri planlara atmış. Yani öncelikle sizin bakış açısında gerçekten bu insanı hissettirdikleriniz çok önemli ve ön planda bu insan için. Daha sonra aranızdaki engelleri vesaire düşünüyor. Hatta çevresini anlatırken engellerden de bahsedecek bir insan değil, onu söyleyeyim. Daha çok size anlatıp sanki çevrenin fikrini alacak bir karakter. Devam edelim. Yani burada sizi nasıl gördüğünü gördük. Düşüncelerini az çok anladık. Benim kafamda bir şeyler oturdu özellikle. Hala net olmayan şeyler var ama bu biraz zamanla sanki aranızdaki durum netliğe kavuşacakmış gibi duruyor sanki. Böyle hani biraz akışta yaşanılan bir durum olabilir. Şu an stratejilerin geliştirilmediği, çok da birbirinize çok hani ne dedim ya, şey dedim ya, iletişim konusunda biraz sıkıntıların olduğu, net şeylerin söylenmediği ve karşı tarafın size nasıl yaklaşacağını bilmediği bir ortam. Şöyle bir şey, sizi başarılı da görüyor bu kişi. <laughs> Bence çok güzel ama bakın bir yandan şu var yani, biraz buz, soğuk mu davranıyorsunuz bu insana? Bir buz kartı alıyoruz yani, bir de illüzyondan bahsediyor bize. Yani nedir bu? Bu insana gösterdiğiniz biraz daha duygusuz olduğunuz olabilir ya da duyguları şu an göstermekten çekiniyor olabilirsiniz. Yani aranızda gerçekten maske taktığınız durumlar söz konusu. Bu kadar yoğun bir şeyler hissederken bu yoğunluğu aslında birbirinize göstermiyorsunuz. Ama yani beraberken de ya da iletişim halindeyken de çok cesur konuşmalar yaptığınızı görüyorum. Kendinizi kendi ortamınızda çok fazla koşullamışsınız ve bazı durumlar, bakın bu insanla aranızda engel ertelenmiş. Ama sizi başarılı gören bir insan ve bu insanı gerçekten harekete geçiren bir güzelliğiniz, bir yapınız var diyebilirim. Size bakış açısındaki düşünceleri bunlar. Yani öyle olumsuz bir şey yok. Tek sıkıntı bu insan için mesela şu an aranızda birkaç engel görmesi ve sizden duygu alamaması çok da öyle.
Yani bunları düşünüyor ama bunun yanı sıra gerçekten bakın üçüncü kere falan diyorum herhalde, sizi gördüğünde harekete geçmek isteyen ve bunu da hatta ben kolektif için bakın söyleyeceğim. Şöyle bir şey de var. Anlatıyor sizi bu insan. Hani kesinlikle anlatıyor. Şöyle anlatmak istiyor ve anlatıyor. Hani çıtlatmış birilerine mesela, özellikle bu yeni biri ise bunu böyle kabul edebilirsiniz. Eski biri ise de yine çevresine sizin olumlu özelliklerinizden bahsediyor. Engelleri söylemiyor bile diyebilirim. Yani çok da nazar etmek istemeyen bir insan ve çok aslında sizi anlatırken bunu bile kıskanan bir insan. Fazlasıyla da size karşı kıskançlı olan bir insan diyebilirim açıkçası. Açılımımız bu şekildeydi. Umarım size faydalı olabilmişimdir ve aklınızdaki birkaç soru işaretinin kalkmasına sebep olabilmişimdir. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Eğer benden özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Eğer rezone olduysak bana abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.